Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 23 Nisan, çok yaklaşıyoruz. En az 2 gün kaldı. Kardeşim Neva ile birlikte merhaba de Neva.
Merhaba. Bak ne aldık biz.
Şimdi bunları size açarak içinden neler çıktığını göstereceğiz. İlk olarak LOL Surprise'ın 3 tane sürpriz. Dur. Otur sen Neva, sen göstereceksin. Yanıma otur, yanıma. Şöyle hemen katmandan aşağı atıyoruz.
Ben önce Barbie'den başlayayım.
Evet, sen de arkadaşlarına Barbie'yi göster. Hep Barbie'yi göster, sonra açacağız.
Açamıyorum ben kardan. Açamıyorum.
Bak. Şimdi arkadaşlar Neva ile birlikte ben açacağım. O da eşyaları gösterecek, değil mi Neva?
Evet.
Şimdi dur dur. Ben şimdi içinden eşyalarını çıkaracağım. Ben de. Şimdi içindekileri hemen bir dökeceğiz. Şöyle. Şöyle bir kutusu var. Kapağını açıyoruz. Vay, bayağı iyi. Şöyle bir kalem kutusu çıkıyor. Neva sende kalsın.
Bu benim mi?
Aa, İçinden hediye çıkan sürpriz top geliyor. Bunun içinden de bayağı hediye geliyor. Bunu da açacağım. Neva bekle, o sende kalsın. Sonra bayağı LOL bebeğin güzel bir dergisi geliyor. Aa. İçinden bayağı güzel şeyler çıktı vallahi şimdilik. Hadi ver bakalım, ben de onu açayım. Sen de içindekileri
Yine ben Barbie'yi açacağım.
Bekle bekle. Sonrasında onu da açacağız. Şimdi ben bu LOL topunu da açıyorum. Arkadaşlar gayet makul, yani alabileceğiniz bir şey. Hemen şurasını da açalım. Bir saniye, hemen açmaya çalışıyorum. Neva makas getir ablacığım.
Bu da makasım.
Getir. Arkadaşlar açamıyorum. Ve şu an çıldırmak üzereyim. Ah tamam, açtım. Al bakalım.
Tamam.
Ve şu an yeni aldığımız yoga matının üstünde oturuyoruz. Çok rahat ya. Woohoo. Şöyle bir şey de diyeyim arkadaşlar. Migros'ta her şeyde kampanya vardı şu ana kadar. Allah Allah, açamadım bir türlü. Şöyle şuradan açmayı deneyeceğim. Kardeşim de annemden açmaya yardım istemeye gitti. Gerçekten Barbie kutusunu da açacağız.
İyi. Ay elimi kestim. O kadar büyük de değil. Ay şöyle.
Gel anneme.
Çok acıdı.
Şöyle yapayım.
Neva dur. Dur dur. Onun içindeki bak şuradakileri keseceğiz.
Evet işte.
Dur. Neva lol topunu açalım. Bak içinden sürpriz çıktı. Çok güzel.
Kuş.
Kolye ipi çıktı. Kolye süsü çıktı. Şöyle göstereyim. Bunu takacağım. Neva bana yardımcı ol. İçinden şöyle küçük bir gözlük çıktı. Çok şirin. Tabii böyle kağıttan bir takmayı deneyeyim. Saçı kesiyorsun Neva. Öyle saçı kesiyorsun. Ne yapıyorsun? Dur. Dur.
Ya
Bak Neva bak. <gasps> LOL stickerları. Bir saniye. Arkadaşlar böyle paket geldi. Neva açmama yardımcı olur musun?
evet geliyor bana da.
Otur şuraya hemen. Otur hemen sana vereceğim. Şöyle kocaman bir LOL paketi. Ne çıkacak yok merak ediyorum. <gasps> Poşet bez. Çok güzel. Tam böyle poşet bir bezimiz var. Tut bakalım ne var şunu. Çok güzel. Burada bir tane dövmemiz çıktı. Ne olduğunu şu an bilmiyorum.
O benim.
Başka? Ne var? Hadi gel.
O benim.
Bak, tamam hangisi? Dövme mi? Dövme ikimizin, bekle.
Ben de Barbie açıyorum.
Neva Barbie'yi de getir. Gel sana kolye takacağım.
Tamam. Kolye tak.
Hoppa. Şimdi bak şuradan geçelim. Bap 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 bap. 2 yıldır yani neredeyse 1,5 yıldır korona nedeniyle bir şeyler yapamıyoruz arkadaşlar. Biz de sadece markete falan çıktık. Değil mi Neva?
Evet.
Çıkartamadım bir türlü.
Arkadaşlar merhaba şimdi.
Neva dur.
Bunu aç.
Neyse arkadaşlar ben sonra halledeceğim. Şu kutumuzun içine koyalım.
Neyse arkadaşlar benim makasım nerede?
Neva. Neva yanıma gel. Gel şu da var. Paket makas nerede? Bekle aldım. Şimdi arkadaşlar şöyle tekrardan bir şeyler de açıyorum.
Makas yok.
Şu an içinden şöyle şöyle bayağı bir sticker çıkıyor.
Bana. Şu an.
Bayağı ama. O bayağı güzel ve bayağı çok. Ne var var? Ablacığım bak saçını kesiyorsun.
Bak kesmiyor.
Sonra arkadaşlar oradaki şeyleri buraya yapıştıracağız. <gasps> Saçını kes. Bak saçını kesmişsin. Şimdi arkadaşlar şu yeni çıkan Barbie'yi açıyoruz. Hadi gel bakalım Neva yanıma otur.
Şimdi arkadaşlar ben bunu
Neva yanıma otur. Hayır onu sonra açacağız. Önce şu unicornlu tacı falan açalım mı?
evet.
Allah Allah, kesemedim bir türlü de. Şimdi unicornlu tacımızı çıkartmaya başarabiliyoruz.
Bizim şeyler var değil mi?
Evet, onları şimdi... Ne var? Bak. Bir saniye arkadaşlar, ben hemen şunları hızlıca kesiyorum.
Anne.
Arda size mesela bugün dersteydim sabahtan ve şunun önemini anladım. Koronavirüste olsak bile kendi kendimize evde bir sürü eğlence kendi hayal gücümüze uyarak yapabiliriz.
Tamam. Ben çizdim.
Korona olması bir şey değiştirmiyor. Öyle diyeyim. Neyse, biz hala açmaya devam edelim.
Evet, ben de açayım.
Arkadaşlar ben bu aldığım şeyleri öneririm yani. Gerçekten güzel kalitede ve kaliteli bir şey.
Evet. Kaliteli bir şey.
Ve Barbie'yi çok seviyoruz.
Arkadaşlar.
Şöyle ilk olarak Anneciğim dur.
Arkadaşlar bir böyle.
Bir saniye arkadaşlar, şunu da göstereceğiz. Şöyle bir tane içinden çok tatlı bir tişört çıktı. Ne var, şu lol bebek şeylerini şuraya koyalım mı? Lol şeylerini hepsini şuraya koy.
Evet.
Lol şeylerini buraya koy. Ne var, lol şeylerini şuraya koy.
Tamam.
Hadi sen lol, bütün lol şeylerine bak sen orada, tamam mı? Bak lol'den çanta çıktı, onu al. Hemen arkadaşlar ben devam edeceğim. Bak bu da sana gözlük, bak bu da gözlük.
Nerede ya?
Hadi tak biraz onlara. Hadi bak al.
Böyle çarpacağım.
Hadi al o zaman, al bak burada.
Tamam.
Gözlük ama o kağıttan. Neyse. Şöyle çok tatlı bir tacı var. Bir saniye şöyle. Ay, yumuşacık saç tülleri de. Şimdi diğer tacımızı çıkartmaya başladım. Hop. Bu da kolay. Ve saç tülleri çok ya şey. Çok yumuşak. Bu kadar yumuşak olmasına şaşırdım. Şöyle bir tane deniz kızı tacı türü. Sen de kalsın ablacığım. Şöyle bir tane tokası çıkıyor unicorn'u. Tabi bize olmayacak. Şimdi tarağını kesmeye başlayacağım. Ve Barbie'nin saçları da muhteşem ya. Ben böyle güzel bir Barbie saçları göremedim ya şu dünyada. Şöyle bir tarağı var. Kardeşime veriyorum. <gasps> Botları, ikinci tokası da çok güzel. Arkadaşlar hangi modele göre olursa olsun şöyle göstereceğim.
Arkadaşlar.
Bir saniye.
Herkesin
Arkadaşlar bir tane de şöyle deniz kızına uygun bir tokası var. Bir saniye.
şunu açtım ben.
Kardeşim de onun ayakkabılarını gösterecek. Göster bakalım. Şöyle gel göster.
Şöyle bir ayakkabı pembe.
Pembe pembe. Hadi koy şuraya. Ay şu an çok mutluyum ya. Aldığıma hiç pişman olmadım.
Evet, ben pişman olmadım.
Yoksa bunun yerine gökkuşağı saçlıyı alacaktık. Ama bence bundan daha çok malzeme çıkıyor. Bunu daha çok öneririm. Ya bunu daha çok öneririm. Nevacığım dur. Dur ablacığım.
Tamam. Şöyle üç renk.
Arkadaşlar şöyle bir pembe ayakkabıları var.
Şöyle lila, açık sarı, pembe tokaları çıkıyor. Neva sen onlarla oyna biraz.
Pembiş pembiş.
Hadi Barbie'ye giydireceğim şimdi.
Şöyle.
Şöyle unicorn tişörtünün de son tarafını kesiyorum. Şöyle bir tane üstüne uygun unicorn tişört çıkıyor. Şöyle ayaklarını kesiyorum Barbie'mizin. Ayaklarını kesiyorum. Bir saniye. Şöyle ben diğer ayakkabı, deniz kızı modeline uygun ayakkabılar. Ne var ne var, şunları göster. Şu ayakkabıları göster. Bak diğeri de burada. Şöyle topuklu topuklu gri ayakkabıları var. Göster.
Evet, topuklu topuklu diye. Evet.
Gerçekten Barbie'ye de ben bayıldım arkadaşlar.
Ben de bayıldım.
Yani böyle güzel bir Barbie yok ya.
Yani
Gerçekten şu an şokum. Gerçekten şu an hayal kırıklığı uğramadığım için teşekkür ediyorum Barbie ailesine. Dur ne var, çek elini ablacığım. Ayrıca arkadaşlar Barbie'nin suda renk değiştiren serisine de bayılıyorum. Almadım, denemedim ama bayağı bir like gelirse onları da almaya başlayacağım. Yani like'lar geldikçe benim oyuncak açma sürümüm uzayacak. Ayrıca mesela bazenleri hediye yarışmaları yapacağım. Kazananlara ödüller falan olacak oyunlarda. Ay şu an hala kesemedim. Gıcık oldum şurada. Bir saniye. Şöyle pullu pullu da. Paketini yırtmak zorunda kalacağım. Lastiklerde ne kadar şeymiş ya, sıkı.